Kalkıp da birileri böyle bir talepte bulunuyor, arzu ediyor diye duygusal olarak böyle bir adım atılmaz. Bunun için bizler bu oluştuğu anda tereddüt etmeyiz. Çünkü orada tereddüt diye bir şansımız yoktur. Olması gereken neyse onu yaparız. Daha önce de söyledim. Bedeli neyse bunun, bu bedeli ödemeye hazır olan bir hükümet var. Ve gün birlik beraberlik günüdür. Kurumlarımızın birbiriyle dayanışma günüdür. Gerek siyasi partilerimizin, gerek tüm diğer kurumlarımızın, silahlı kuvvetlerimizin, emniyet teşkilatımızın, tüm sivil toplum örgütlerimizin, tüm medya kuruluşlarımızın, mesela çok açık söyleyeyim, gerek yazılı gerekse görsel medyamızın, bugün gün boyu olarak yapmış oldukları yayınlar toplumsal psikolojiyi olumsuz istikamette etkiliyor. Yani burada halkımızı olumsuz istikamette etkileyecek bir toplumsal psikolojiyi yönetme adına bence olumlu istikamette toplumsal psikolojiyi oluşturacak bir adımı beraber atmamız gerekir. Ve devamlı olarak çok çok farklı aynı resimleri oralarda döndürmek ve bununla beraber halkımızın psikolojisini adeta bozmak herhalde doğru değildir. Bu konuda da biz yazılı ve görsel medyamızın bu süreçte desteğini bekliyoruz. Biliyorsunuz değerli arkadaşlar, terör örgütünün en önemli amacı kendi reklamını, kendi propagandasını yaptırtmaktır. Başka bir şey aramasına gerek yok zaten. Bu kadar propaganda yapıldıktan sonra tamam ben hedefime ulaştım diyor. Ve ondan nemalanıyor. Oradan güç kazanıyor. Bu konuda da birbirimizi iyi anlamamız lazım. Dayanışma içerisinde olmamız lazım. Ve beraberce bu işten neticeyi, arzuladığımız neticeyi alarak çıkmamız lazım. Ve tabii halkımızı da ben sağduyuya davet ediyorum. Özellikle burada yani farklı bölgelerde, farklı şekilde hiçbir taksiratı olmayan insanlara yönelik belli saldırılarda bulunmak, bunlar yanlış şeylerdir. Bu konularda tepkilerimizi içimize tutsak etmemiz lazım. Bu tür yanlış yollara tevessül etmek doğru değildir. Her şeyimizi sağduyuyla, kontrollü bir şekilde götürmek, inanıyorum ki ülkemizin geleceği için, aramızdaki birlik beraberliğimiz için çok çok isabetli olacaktır. Evet.
Yarın İngiltere'ye yapacağınız bir ziyaret var. Bu ziyaretin programında bir değişiklik oldu mu? Olmadıysa efendim İngiltere Başbakanı ile görüşmenizde, İngiltere'de biliyorsunuz koalisyon güçleri içinde yer alıyor Irak'ta. Bu konuda bir talebiniz olacak mı acil adım atılması konusunda efendim?
Değerli arkadaşlar, bu konuyla aramızda müzakeresini yaptık ve müzakereler sonucunda gidilmesinin uygun olduğu kararına vardık. Ve bildiğiniz gibi yarın Bakanlar Kurulu toplantımızı yapacağız. Toplantımızdan sonra gidiyoruz ve yarın akşam Oxford Üniversitesi'nde bir konferansımız var. Salı sabahı e, Sayın Başbakan'la birlikte olacağız. Ve ondan sonra da İsrail Başbakanı'yla yine orada bir arada olacağız, bir görüşmemiz var. Ve yarın akşam da yine şey Salı akşamı İngiltere'den ülkemize döneceğiz.
Rice'la görüştüğünüzü, telefon ettiğini söylediniz ve birkaç gün bize müsaade edin dedi. Müsaade edin derken e, yapmak istedikleri şeye ilişkin bir ipucu verdi mi? Bizimle paylaşır mısınız? Bir de sizin buna karşı yanıtınız ne oldu acaba?
İşte bundan tabii çok çok rahatsız olduklarını söylediler. Biz de kendilerinden eğer atacağınız adımları süratle atarsanız inanıyorum ki bu bizim stratejik ortaklığımızın gereği olarak da bizim nasıl Afganistan'da attığımız adımlar çok seri, çok zamanlı olduysa sizlerin de attığınız bu adım zamanlı olacaktır. Çünkü çok geciktik dedik. Evet.
Tezkere mecliste görkemli bir çoğunlukla kabul edildikten sonra dileriz kullanmaya gerek kalmaz ifadesi vardı. Şimdi bu aşamada tezkereyi kullanmaktan başka çare kalmamıştır denilecek noktaya geldik mi acaba? İkinci husus, gerek bugünkü konuşmanızda gerekse köşkten az önce yapılan yazılı açıklamada Türkiye'nin haklarını korumak için gereken bedeli ödemekten çekinmeyeceği yönde bir ifade var. Bu hususu biraz açar mısınız? Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, az önce de ifade ettim. Yani bu konuyla ilgili olarak biz bütün askeri gerekçeler, güvenlik güçlerimizin önümüze koyduğu gerekçeler oluştuğu anda biz bu konuda hiç geri durmayız. Adımımızı atarız. Ve bu oluştuğu anda biz buna zaten hazırız. Burada bir sıkıntımız yok. Ve biz bu yetkiyi zaten bugünler için aldık.
Ve şu anda bu konuyla ilgili Genelkurmayımızla, Emniyet Teşkilatımızla hepsiyle gayet kararlı bir şekilde görüşmelerimizi yapıyoruz. Ve bu konuları da zaten aramızda konuşuyoruz. Böyle bir şey olduğu anda da bunun adımı muhakkak atılacaktır. Burada geri durmak söz konusu değil. Ve bedelini zaten ödüyoruz. Ama daha farklı bedel de varsa onu da ödeyeceğiz. Niye? Çünkü bu ülkenin, bu milletin huzuru için biz her tür adımı atmakta kararlıyız. Sorumluluğumuz da zaten bunu gerektirmektedir. Bu sorumluluğun bilinci içerisinde bu adımı atıyoruz ve artarak bu tempoyu artırmak suretiyle de bu yola devam edeceğiz. Evet arkadaşlar,
Yine efendim Irak'tan Barzani'den bir açıklama geldiği belirtiliyor. Barzani'nin eğer Türkiye P K K'ya yönelik barışçı bir girişimde bulunur ve P K K bunu kabul etmezse biz o zaman terör örgütü kabul ederiz yönünde bir açıklama geldi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
müsaade ederseniz artık ben onun değerlendirmesine hiç girmeyeyim. Çünkü zaten ifadelerin içerisinde her şey gizlidir, saklıdır. Bunlar da anlaşılmayacak ifadeler değil. Bizim bu konuda zaten söylenecek başka bir sözümüz yok. Çünkü P K K'yı terör örgütü olarak ilan edenlerle biz masaya otururuz. P K K'yı terör örgütü olarak ilan etmeyen hiçbir ülkeyle bizim konuşacak bu noktada bir şeyimiz kalmamıştır. Ve bunu da zaten bütün Avrupalı ülkeler ilan etmiş, Amerika ilan etmiş, Birleşmiş Milletler bu noktaya işi getirmiş. E hala bu noktada tereddüdü olanlar varsa bizim bunlara söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. Evet, çok teşekkür ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum.